Leylak. Familyası, zeytingiller. Türkiye'de yetiştiği yerler, bahçelerde yetiştirilen bir kültür bitkisidir. Daha çok Batı Anadolu'da yetiştirilir. Çiçekleri beyaz, morumsu, kendine has leylak rengi veya pembe renkli güzel kokulu ve zengin durumlarda toplanmış olan ve yaprak döken bir tür ağaççık. Vatanı Doğu Asya ve Avrupa'dır. İlkbaharda çiçek açar ve bu çiçekler salkım biçimindedir. Bazı çeşitlerinde ise çiçekleri katmerlidir. Leylağın boyu 6 metreye ulaşabilir. Adi leylak ve doğu leylak ağacı olmak üzere başlıca iki çeşidi vardır. Leylak, tohumundan yetiştirildiği gibi, daldırma yoluyla da yetiştirilebilir. Kullanıldığı yerler, parfümeri, kozmetik sanayi ve sabun sanayinde kullanılan önemli ve güzel bir koku vericidir. Özellikleri ve faydaları nelerdir? Leylak çiçeği, yapraklarını kış mevsiminde döker. Bu yaprakların bitlerden korunması önemlidir. Kendine özgü bir rengi bulunan leylak çiçeği, salkım biçimindedir. Çiçeğin, kırmızı, pembe, lila, mor gibi renkleri vardır. Çiçek renkleri, ortanca çiçeklerinde olduğu üzere toprağın asit oranıyla değişkenlik gösterebilmektedir. Çiçek, hiç zahmet vermeyen bir türdür. Bol güneş ışığı bulunan yerde sağlıklı bir şekilde yetişir. Fakat güneş olmasa da yetişebilen bir türdür. Leylak yetiştirmek için nemli topraklara gereksinim duyulur. Ve bunun yanı sıra leylak çok toprak seçmeyen bir çiçek türüdür. Leylak çiçeği zor hava şartlarına karşı oldukça dayanıklı bir bitkidir. Çok sıcak ve soğuk havalara karşı dayanıklılık gösterebilirler. Leylak çiçeği yaz aylarında çok iyi bir şekilde sulanmalıdır. Dayanıklı olmasına karşın, bir süre sonra susuz kalması, çiçeğin ölmesine neden olabilir. Kurak ve sıcak günlerde, leylak çiçeklerinin sürekli sulanması gerekir. Leylak çiçeklerinin faydaları. Leylak çiçeği, kabızlığı giderir. İştah açıcı özelliğe sahiptir. Leylak çiçeğinin en önemli özelliği, kurt düşürmesidir, ateş düşürücü özelliği vardır. Vücuttan toksik maddelerin atılmasına destek olur. Romatizmal ağrılara iyi gelir. Çiçeklerinden çıkarılarak yağla beraber yapılan masajlar sayesinde cildin rahatlaması mümkündür. Bakımı nasıl yapılır? Leylak çiçeği güneşli ortamları seven bir çiçektir. Bakımı adına güneş ışığı çok önemlidir. Yapısı gereği toprak seçmeyen leylak bitkisinin sağlıklı olması için asitli yapıya sahip toprakları tercih etmelisiniz. Çok değişik renklere sahip olan leylak çiçeğinin toprağı çok önemlidir. Toprağı sayesinde farklı renklere sahip bu çiçeğin toprak bakımının doğru bir şekilde yapılması çok önemlidir. Leylak çiçeğinin daha iyi yetişebilmesi adına ve renginin parlak kalması için toprak seçimi önem kazanır. Ve bunun yanı sıra toprakta yer alan kireçler ile su tutularak leylak çiçeğine daha konforlu bir yaşam sunulabilir. Bu şekilde leylak çiçeğini yetiştirmek, çiçeğin uzun ömürlü olması açısından önemlidir. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza destek olmak için, beğen butonuna basmayı, yorum yapıp abone olmayı unutmayın.